Günlük hayatımızın karmaşası içinde en büyük sorunumuz ev sorunu. Ev sahibinizle sorun mu yaşıyorsunuz? Komşunuzla geçinemiyor musunuz? Kira pahalı mı geliyor? Oturduğunuz ev iş yerinize mi uzak? Hadi bakalım taşınıyorsunuz. Taşınırken bu zor ve incelikli işi mutlaka güvenilir, sağlam bir firmaya teslim etmelisiniz. Bursa'da hizmet veren Barış Nakliyat gerçekten huzur duyarak evinizi ve özelinizi teslim edebileceğiniz bir firma. A'dan Z'ye tüm eşyanızın toplanması, demonte, avize, aksesuar, mutfak eşyalarının paketlenmesi, her şeyi dört dörtlük yapıyorlar. Mobilyaların yeniden montajı, avize bağlantıları, beyaz eşya bağlantılarını da yapıyorlar. Ayrıca yaptıkları sigorta dürüstlüğün bir göstergesi olarak insan kusurundan gelecek hasarı da kapsıyor. Kıyafetlerimizi öyle güzel torbalayıp paketliyorlar ki kuru temizleme parası vermekten kurtuluyorsunuz. Ayrıca firma sahipleri müşterilerini korsan firmaların riskleri konusunda da uyarıyor.
Nurseli İdiz merhaba. Gündelik yaşantımızda en çok karşılaştığımız problemlerin başında taşımacılık gelir. Çünkü göçmen ruhlu Türkler sürekli bir taşınma halindedirler. Ev sahibiyle problemin var, taşınman lazım. Komşuyla problem çıktı, taşınman lazım. İş yerine uzak geliyor, taşınman lazım. Kira artışına uğradın, taşınman lazım. Sürekli taşınmak hayatımızın içinde karşılaştığımız en büyük problemlerden biridir. Şimdi de Barış Evden Eve Nakliyat'ın sahibi Barış Çelik Bey bu konunun inceliklerinden bize bahsedecek.
Merhabalar, adım Barış Çelik. 2006 yılından beri evden eve sektörüyle uğraşıyorum. A'dan Z'ye eşyaların toplanması, ambalajlanması, demontajı bize aittir. Yani artık ev sahipleri hiçbir şekilde hiçbir sorumluluğu almıyorlar. Yani A'dan Z'ye eve giriyoruz. Mobilya aksamının sökülüp ambalajlanması, beyaz eşyaların sökülüp ambalajlanması, ıvırın zıvırın A'dan Z'ye toplanması, avizelerin sökülüp ambalajlanması, komple boşaltıldıktan sonra yeni evinizde beyaz eşyaların bağlantıları, mobilya aksamının bağlantıları, avize bağlantıları, kaba eşyaların A'dan Z'ye yerlerine yerleştirilmesi tamamı firmamıza aittir. Ayrıyetten araç üzerinde eşyalarınız zaten sigortalıdır. Ama günümüz şartlarında bütün firmalar sigorta yapıyoruz der. Fakat hiçbir sigorta firması insan kusurundan kaynaklanan hasarları karşılamaz. Biz bunun için ayrıyetten firma sözleşmemiz vardır. Personelimiz tarafından verilecek hasarlardan firmamız sorumludur diye bir madde içermekte. Yani benim anlatacaklarım bundan ibaret. Fakat korsan firmalar şu an günümüz şartlarında şehir içinde taşıma fiyatları normalde 500 YTL ve bir işverenin cebinden çıkacak olan rakam 350 gibi bir rakamı bulmaktadır. Fakat günümüz şartlarında korsan firmalar, özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıntı. Vatandaşlarımız yeni bir sektör olduğu için bilinçli değiller.
Zamanla öğrenecekler ama çok vatandaşımızın canı yanıyor bu konuda. Gidiyorlar, herhangi bir araç kiralıyorlar. Halden veya kahveden işsiz güçsüz 5 tane adamı toplayıp evlerine getiriyorlar. Hırsız mıdır, nedir belli dahi değil. Nerede yattıkları, nerede kaldıkları belli değil. Benim anlatacaklarım bundan ibaret. Vatandaşlarımızın biraz daha duyarlı ve dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü canı yanan bizden çok onlar oluyor.
Her sektörde karşımıza çıkan korsan bu sektörde de gene karşımıza çıkıyor.
Maalesef. Maalesef.
Evet Nurselidis, şu anda da Barış Evden Eve Nakliyat'ın kıyafetlerden sorumlu ekip şefi Erol Bey yanımızda. Evet Erol Bey, burada kıyafetleri değişik poşetlerle poşetliyorsunuz. Biraz bahseder misiniz?
Şimdi kıyafetleri poşetlememizin sebebi eşyaların tozlanmaması, kirlenmemesi veya aynı şekilde asabilmek. Yani arabamıza da biz bunu bu şekilde astığımız için kırışma sorunu olmuyor. Yani sonra insanlar bizden taşındıktan sonra bir ikinci kuru temizleme parası vermek zorunda kalmıyorlar.
Saat 9 gibi başlayan taşınma işlemi şu an saat 1'e doğru bitmiş durumda. Yaklaşık 3,5 saatte 3 oda 1 salon 145 metrekare evi paketlediler, ambalajladılar, kırılacakları paketlediler, kıyafetleri ambalajladılar ve işlemi bitirmiş durumdalar. Barış Bey, tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Ekibimize teşekkür edelim. Her şeyi sağlıklı bir şekilde yapan arkadaşlar bunlar. Biz arkadaşlara güveniyoruz. Yani sadece bizde bitmiyor. Ekip işidir. Sağlıklı bir şekilde her şeyi ambalajladık. Aracımızı yükledik. Şu an ikinci adrese doğru yola çıkıyoruz. Allah'ın izniyle orada sizi sağ salim dört dörtlük bir şekilde yerleştireceğiz ve işimizi bitirmiş olacağız.